Ama <laughs> Ananın. Aa! Adam camdan mı düştü? Adam arabanın camından düştü lan. <gasps> Aa! Aa! Hiçbir şey olmadı adama. Aa!
Поэтому там такой расход. Но повернуть.
Ne oluyor? Ay! Ay! Oha! Ananı sikeyim. Yalnız tırcıyı indirip dövmek yok mu abi eşek sudan gelinceye kadar ya? Hayvan herif, bu şeritte birisi duruyor. Orospu çocuğu niye durdu sence yani? Canı sıkıldığı için mi durdu? Bunu bazen Antalya'da da yapıyorlar. Vallahi öldüresim geliyor ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayır. Çocuklar. Asiktir! Spider-Man misin abi? Yapma ya. Ay! Kerito. Kerito. Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim, Optimus Prime. Ay! Ay! Ay limo. Ay limo. Ananı sikeyim seni. Hayır, öyle bir dönüş yok ki. Abi sen de az bir frene bassaydın ya. Ananın amı yani, o yayı çizerken hiçbir frene basmak aklına gelmedi. Bak. Yay çiziyorum. Otobüsü envanterime ekliyorum.
Руками сильно, держись.
Oy bilet. Oy bilet! Aa! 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 Ne olacak? Ne oldu? Aa, araba geliyor diye kadını düşürüp mü kurtardı? Aa, öyle oldu galiba. Burada.
Hii, kadın da düşer düşmez ne yapıyorsun amına amına de, diye dalıyordu. <laughs> Adam kendini zar zor açıkladı. Bu ne abi? Well, this is domino. Hop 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 tampon. Ne yapıyor? Ay ay! Tikome. <laughs> Bunu izlemeyin, ben bundan korktum.
Охуенно. Приехали, блядь.
Ебутся коты.
Плывем?
<laughs> Suka bilet geldi direkt yalnız ya. Suka bilet hiç şaşırtmadı nedense ya.
Плывем. Охуеть. А куда плывем?
К берегу, блядь.
Прямо.
<laughs> Yabani su.
Да друзья, не крути.
Devam mı ediyorlar abi bu arada? Ne çarptı mı, ne oldu? Bir şey. Ne? Oha! Ananın amı, dinozorlar geri mi geliyor? Ne oluyor amına koyayım? Ay! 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 İyi ama iyi kalktı. Kalktı. Kötü değil. O ne? Ne oluyor? Bu bir yılbaşı kutlaması olsa gerek. Ne oluyor? Tamamdır. Ananı sikeyim, çocuğu göğsünde yumuşattı. Ay! It was at this moment. Ben onu atlayayım da. Yuvarlanan babuşka görmek istemiyorum. Oha! Oha! Füze atsaydın. Arabayı ittirdi adam ayağıyla.
İşte abi Wisp'in tether'ı koptu. Hı hı. Onu bir kurtar sen. Eyvallah. Abi ne döktün? <laughs> Şekeri düştü. Oha! No, oha! Ne darbe mi yapıyorsunuz amına koyayım? Bu ne lan? Ay abi çocuk dayanamam. Dayanamam.
Смотри.
Ya neden Rusya olması hiç şaşırtmıyor beni, çıldıracağım. Ay ay. Ay ucu değdi. Ucu değdi. Hii, vallahi ölürdü. Yok. Oha! Yuh bilet amına koyayım, ne oluyor? Babuşka. Babuşka Vadim'e canned potato götürürken yine post apokaliptik bir ortamda. Oha Vadim, Vadim'i Master, Vadim'e canned potato götüreyim. Abi bir şey soracağım. Dashcam'e alışırız da facecam niye var? Oy blin! Oo! N- nerede fark ettiler? Ben Gözler açıldı herhalde burada. Adam hiç fren de basmadı bu arada ya. Oha yok artık. Oha. Çüş. Artı on sekiz diyor oğlum. Maraz on sekiz. Maraz neyse artık. Wow. Peki.